Hepinize merhaba dostlar. G T A beşte menyoo modunun ayrıntılı kurulum rehberinin altıncı bölümüne geldik. Bayağı bir gecikti bu bölüm diğerlerine nazaran. Biliyorsunuz en baştan başlayarak ayrıntılı rehberler hazırladım. Mesela Player Option'u özel, Vehicle Option'u özel, Teleport Option'u özel. Hepsinin bölümlerini ayrı ayrı ayrıntılı bir şekilde bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Şimdi geldik altıncı bölüme. Bu bölümde ise Time Option, Misc Option ve Settings kısmını anlatacağım. Komple bitirmiş olacağız neredeyse. Sadece Object Spawner kalacak. Object Spawner'da ayrı bir bölüm olarak yayınlayacağım. Time Option'dan başlayalım. Girdiğimiz zaman en üstteki seçenek bize gerçek hayattaki saati gösteriyor. Bilgisayarın saati neyse şu an onu görüyoruz üstte. Sadece gösteri amaçlı bu. Dijital ve analog olarak burada ayarlarını da yapabilirsiniz sağ sol olarak. Şöyle frameless diyor, çerçevesiz. Geri geldim. Pause clock time diyor. Buna bastığınız zaman şu anki saniyeyi falan her şeyi kilitliyor. Zaman hiçbir şekilde ilerlemiyor. Fakat bunu görevlerde dikkat edin, açık bırakmayın. Kilitli bir şekilde bırakmayın. Atıyorum gece olması gereken bir görevde gündüze kilitlerseniz saati size sıkıntılar olabiliyor. Sync with system time dediği de şu anki bilgisayarın saati neyse onunla birlikte ilerliyor. Yani gerçek zaman gibi düşünebilirsiniz. Buradan da zamanı, saati ve dakikayı değiştirebilirsiniz. Dakika şöyle ilerlettikçe saat de ilerliyor tabii ki. Saati buradan tek tek de ayarlayabilirsiniz. World Speed, bu benim en sevdiğim şeylerden birisi. Açıkçası bunu uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum. Ağır çekim. Çok güzel bir <laughs> an yakalayamadım ama zamanı yavaşlatabiliyorsunuz. Şimdi geldik Misc Option'a. Misc Option'da da güzel ayarlarımız var. Öncelikle en baştaki ayar Freecam. Bunu ben menüyü yükler yüklemez açıyorum. Bu F üç ile Freecam böyle dolaşmanızı sağlıyor. Karakterle birlikte dolaşıyorsunuz. Spawner mod değil bu. Bu da G T A iki <laughs> oynamayı sevenler için böyle tepeden gösteren bir şey. Şöyle F üç ile tepeye çıktım. Kaçalım biraz. Manuel Respawn'ı açtığınız zaman da göstereyim hemen uygulama olarak. Gördüğünüz gibi bunu açtığınızda hiçbir şekilde doğmuyorsunuz. Manuel respawn oluyorsunuz. C tuşuna bastığınız zaman artık doğabiliyorsunuz. Auto Kill Enemies özelliği çok güzel bir özellik. Ben çok seviyorum. Bazen işe yarıyor. Direkt haritada gözüken kırmızı düşmanlar oluyor ya. Polis olur, işte çete olur, birisi olur, düşman olur, ne olursa olsun. Trafikte kavga ettiğiniz biri. Açtığınız zaman direkt olarak onun kaybolmasını sağlıyor. Radikal derseniz tak diye öldürüyor. Weak de biraz daha farklı işliyor sistem. Direkt radikal deyin abi. En güzel sistem bu. Şak diye her şeyi temizliyor gibi düşünebilirsiniz. Polis molis hiçbir şekilde sizi rahatsız edemez artık. Meteor Shower mod. Bunu açtığınız zaman meteor yağmaya başlıyor. Bu bayağı keyifli aslında. Bir mod gibi bir şey bildiğiniz. <laughs> Dikkat edin kafamıza düşmesin. Her neyse bunu kapatıyorum şimdi. E M P mod, bu ışıkları tamamen siliyor. Oyunda hiçbir ışık olmuyor. Arabanın ışığı, gece ışıklandırması, gece hiçbir ışık olmuyor. İkinci seçenek ise trafik lambalarını falan kapatıyor. Jump Around modda sağda solda millet zıplıyor falan. Arkada müzik çalıyor, böyle değişik bir şey. Eğlence modu gibi bir şey, kapatıyorum. Bu Fireworks Echo'yu açtığınızda da <laughs> her yerden havaya fişek falan çıkmaya başlıyor böyle. Bunlar eğlence modu. Bu özelliği açtığınızda ise <laughs> Yorumsuz. <laughs> Yani yorumsuz, bunu siz açıp kontrol edeceksiniz artık. Kapatıyorum. Restricted Area Access dediği özellikte bu bazı yere girince beş yıldız oluyoruz ya direkt. Buna bastığınız zaman artık olmuyorsunuz. Geldik Decrease özelliklerine. Bunlara bastığımız zaman head kısmı yayaları kaldırıyor. Yani hiçbir yerde yaya göremeyeceksiniz. Tabi bir anda kalkmıyorlar. Hani artık spawn olmayı durduruyor. Vehicle Population'da kapattım. Onu da açtım daha doğrusu. Bundan sonra yeni araç spawn olmayacak. Artık gördüğünüz gibi yollar bomboş. Bunlar önceki spawn olanlar. Şu Weapon Pickups dediği de sağda solda bazen silahlar milahlar oluyor. Onların spawnını durduruyor. Geri açalım bunları. Şu Cutscene Player'da da bazı görevleri tekrar izleyebiliyorsunuz. Yani ama bir isimlendirmesi falan yok. Böyle bir kategori var. Nedir tam bilmiyorum. Şöyle bir görev vardı hatırlarsınız. Bu görevleri burada tekrardan gösteriyor ama bir kategorilendirme falan olmadığı için T V Player dediğiniz zaman da buradan bir televizyon açıp izler misiniz bilmiyorum yani. Burada televizyonları falan. Gidin eve izleyin. <laughs> Radyo açabiliyorsunuz. Dışarıdayken, arabanın içindeyken de oyun radyolarını dinleyebiliyorsunuz. Animal Riding kısmında da şöyle mesela bir tane deer, geyik sürebiliyoruz. Güzel bir şey <laughs> yani, ben seviyorum bunu. Ara sıra oynanır böyle. Ama en üsttekini açmanız lazım. Clear Area ise gençler, burada mesela bazı şeyler hata verebilir. Şu seçilen alanı şu an görüyorsunuz. Yani o yeşil kısma kadar olan alandaki mesela vehicles siliyor. Pets. Objects demeyin. Yani buradaki objeleri de siliyor. Hata verebiliyor. Deneyin isterseniz. Ben bazı kısımlarda hata almıştım açıkçası. Vision Hacks kısmında ise termal gözlük falan var ya, onları burada simüle edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Çalışıyor tabii ki. İşte gece görüşü, termal falan. Map Mods'ta da gençler burada değişik şeyler var. Mesela şöyle load diyorsunuz önce, sonra teleport diyorsunuz ve böyle değişik değişik bazı haritalar yapmışlar. Mesela U F O diyor. Load diyorsunuz, teleport diyorsunuz. Buraya böyle U F O falan geliyor. Ya bunları tek tek kurcalayacaksınız merak ediyorsanız. H U D Options'a girdiğimiz zaman da burada işinize yarayacak özellikleri göstereyim. Hide H U D dediğimiz zaman bütün her şeyi hard ekrandan kaldırıyor. Böyle tertemiz oynayabiliyorsanız istiyorsanız bence güzel bir özellik derken hata verdi. Çok da oynamayın derim. Bak bende hata verdi şu an. <laughs> Ekstra olarak bir de şu koordinatları görebiliyorsunuz oyundaki sağ üstte. Ne kadar işinize yarar bilemiyorum. Şu Game Camera Option'a girmeyin abi. Burada e, ayarlar oynarsanız oyun hata veriyor. Daha doğrusu menü hata veriyor. Çok böyle o işe girmenizi tavsiye etmem. Buradaki genel ayarlarımız bitti abi. Daha fazla kurcalamaya gerek yok. Çünkü hata veriyor dediğim gibi. Çalışmayan özellikleri var böyle. Settings kısmı da menünün genel ayarları. Burada mesela dili değiştirebiliyorsunuz. Temayı değiştirebiliyorsunuz. Burada değişik değişik temalar var, renkler. Menu colors diyor. Menünün renklerini değiştirebiliyorsunuz. İşte title box dedi mesela, şu üstteki renk buymuş. Şurada hazır renkler de var. Temanın renklerini tek tek de elleyebiliyorsunuz. Buradan fontlarını değiştirebiliyorsunuz ki bence düzgün bir fontu var. Pek Ellemeye gerek yok. Bak bu işinize yarayacaktır menü position. Menünün konumunu X, Y olarak ayarlayabiliyorsunuz. Farklı bir yerde dursun istiyorsanız. Ben pek alışkın değilim başka yerde. Hep burada gördüm. Şunu kapatabiliyorsunuz. Gradient dedi biraz daha böyle arkayı koyu yapıyor. Arkadaki bu yanar döner şeyi kapatıyor bu. Bu açıkken yazılar ortalanıyor menüdeki üstteki. Bunu açtığınız zaman da bütün her şey ortaya geliyor. Ya alıştığımdan geri durmak istemiyorum açıkçası çok fazla. O yüzden bu da bu kadardı abi. Fazla bir özelliği de kalmadı zaten. Asıl olay Misc Option'daydı. Burada bazı şeyleri gösterdim. İşinize yarayacak şeyler de vardır eminim ki. Evet dostlar, dediğim gibi Object Spawner kısmını olmazsa çok ayrı bölüm çekeceğim. Çünkü burada çok fazla detay var. Hepsine tek tek değinir miyim ya da nasıl bir şekilde yaparız onu bir öncelikle düşünmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.